Bunun suçu da bu millet, halkın değil, bu milletin değil yani. Bunun suçu bana göre bu ülkenin taşını, suyunu, dağını, ovasını, ormanını, insanını kullanarak büyük zenginlikler yaratanlar. Hiç topluma hiçbir şey vermemişler. Sosyal anlamda geri dönüşü olan kim var söyler misiniz? Yani 2-3 tane göstermelik şey dışında. O da festivaller. Yani eşyayı göreceksek tam görelim. İşimize yaradığımız kadarıyla görüyoruz. Yani işte kamuoyu da bu nedenle şey artık gerçek bir kamuoyu yok. Yaratılmış kamuoyların içinde. Organik olmayan suni kamuoyların içinde yaratıyor. Yani her şey irademizin dışına taştı. Birileri istediği gibi dolduruyor bütün boşlukları. Ya dün işte yani çok sinirlendim. 10 Kasım anılıyor ya. Atatürk'le ilgili bir şeyler söylüyorlar falan. Abi araya reklam giriyor ya. Sizin saygınızın içine yapayım dedim. Hiç olmazsa bu programa reklam almıyoruz ya. 5 dakikalık 10 dakikalık bir şey yapmışsın Atatürk'le ilgili. Bir şey anlatacaksın. İki kere reklam girdi. Yazın altına dedim, Atatürk reklamları çok severdi. Vahşetimiz bu düzeyde, onu söylüyorum. Yani ve hiç konuşulmuyor Türkiye'de reklam sektörü. Reklamın yönlendiriciliği, zihinleri körletmesi, tüketim alışkanlıklarını değiştirmesi ve vazgeçilmez hale getirmesi meseleleri hiç konuşulmuyor.